Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor diyorum. Parkur yapacağız Minecraft'ta. Parkur yapıyoruz işte. Parkur haritası oynayacağız. Yanımda kardeşim Ebu Bekir var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ebu Bekir. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra, bir yılı aşkın bir aradan sonra tekrardan buluşuyoruz. Ebu Bekir'le tekrardan videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Geri ilk şeyimiz olarak parkur yapalım dedik. Hadi başlayalım Ebu Bekir. Gel. Ve bölüm Survivor serimize devam edeceğiz. Yeni oyunlar oynamaya başlayacağız.
İkimiz de düştük.
Bura çok uzun. Buraya biz atlayamayız.
Şimdi pek nasıl şey yapacağız? Çıkacağız.
Oğlum dışarı çıkılmıyor mu? Lan yukarı çıkılmıyor mu? Lan buradan çıkılır ki. Lan şalter buldum. Kapıyı açmak için.
Allah.
Ya bu ne biçim? Biz bu arada arkadaşlar çok fazla sen ziyaretçisindir belki.
Ben sandığı neden açamıyorum?
Biz bu arada çok fazla iyi parkur yapamıyoruz. Oynayamıyoruz. Minecraft iyi oynayamıyoruz. Parkuru çok iyi yapamıyoruz. O yüzden bizden şöyle proluk beklemeyin.
Yapmış.
Orayı açmana gerek yok. Buraya atlayınca da oluyor. Tamam. Hop. Tamam. Gel.
Şundan sonra var.
Tamam. Işınlıyorum seni yanıma.
Dur. Tamam şuna.
Dene istiyorsan biraz sonra ışınlayayım.
Tamam şuna ya.
Dur şurada spam.
Lan.
Lan ne oluyor?
Korktum.
Maden sesi geldi arkadan. Ah. Yavaş. Sakin sakin. Sakin sakin. Heyecan yapma. Burada herhalde bir sandık gördüm ben.
Geçtim abi ben.
Evet. Kapıyı nasıl açacak?
<laughs> Ya yeter ama ya.
<laughs> Oğlum. Lan kandırdı beni.
Değil mi? Parkur.
Sadece parkur değil, bir puzzle gibi.
Aynen.
Sen buradan gitseydin ben oradan gittim.
Bak ben de düştüm.
Aa dur, bekleseydin ya beni.
Neyse zaten kolaydı bu.
Buldum. Arkadaşlar bu arada biz bu ikinci video denememiz, az önce öldük.
<laughs> Yapamadım.
<laughs> Hiç yapamadık. Başka bir harita yapıyorduk.
Abi yeter ama ya.
Ama kaybettik.
Şöyle gidelim. Az önce ben iyi yapıyordum az. Ay, az önce ben iyi yapıyordum. Az önce sen niye geldin ki ya aşağı? Direkt diğer opsiyonu atlayıp atlayayım. Şöyle sakin sakin. Sakin sakin. Heyecan, heyecan.
Daha kolaymış lan.
Tutunamıyorum.
Sanki yok. Yok.
Oradan sandığa gidiyoruz, şalteri alıyoruz. O yüzden gittim.
Ha.
Ha. İlkinde kandırdı beni zaten.
Abi bak bir.
Atlayamazsın. Oha. Aa, tutundum.
Helal.
Sakin. Sakin.
Az önce ben gitmiştim. Düştüm.
Sakin. Ha.
Ama geldim lan. İyi ki atlamışım oradan.
Ha. Ben buradan atlayamazsam çok komik olur.
Ben az önce atlayamadım ha.
<laughs> Yemin ederim.
<laughs>
Tamam. Sen de gelebiliyor musun? Tamam. Gel.
Hiç korktum.
<laughs> Lan burada şey var. Ama bunlar saldırmıyor.
Ha demek o sesler bunlardı.
Ben de onlar ne diyorum ya. Dur sesi kısayım. Ben de düştüm. Çok güzel.
<laughs> Nasıl geleceğiz?
Ha illa var mıydı?
Ben bir kill çekeyim abi.
Bir oyuncu da gelmedi. Kill çekelim biz yukarı gidelim.
Tamam. Şimdi.
İnşallah spawn. Ha almış.
Ya yeter.
Ben de buzdan gitmeye çalışıyordum. Burada daha kolaymış.
Keşke bir yolu olsaydı. Hep kill mi çekeceğiz?
Ha ya. O yüzden az önceki tam iyi geldim. Şöyle.
Lan.
Aa! Numarası. Ana bu dur bir dakika. Dur bir dakika. Tamam ben şalteri aldım. Kardan gitmeyeceğiz. Buzdan gideceğiz.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar lan dur.
Aa.
Eskiden çok oyun çeşidi yoktu. 4-5 tane oyun oynayabiliyordum. O yüzden şimdi daha fazla oyunlar çekeceğiz ile beraber. <clears throat> Multiplayer tek başına. İşte yanına gidiyor. Yani hile kullanmak diye bir şey değil.
Herkes yapıyor.
<laughs> Tamam şimdi ben buraya spawn point çekeyim.
Tamam. Dur. Ben geriye gidiyorum. Tamam. Peki bir camın üstüne mi çıkacağım?
Yok. Ne yapacaksın? Karşıya atlayacaksın.
Çok zor ama. İlkim.
Bura buz ya, ben yapayım.
Tamam ilk sen.
Tamam, dur, yanına geliyorum.
Çekil.
Şimdi ilk ben mi?
Dene istiyorsan ama. Aa, hadi be.
Dur, ben yapabilirim belki.
Hemen eğilmeye basman lazım.
Ya.
Tamam.
Aynen. Kaydım zaten. Yoksa yaptım. Beni yanına çek abi.
Dur. Game Mode 1. Bu arada arkadaşlar yapamadıklarımızı çekeceğiz. Ah, geçtim.
Çektin mi?
Hah.
Sonunda. Çek beni yanına.
Spawn point.
Beni de yanına çek.
Dur, çekeceğim şimdi.
Dur ben senin yanına ışınlanabiliyor muyum?
Işınlanabiliyorum.
Dur deneyeyim. Şimdi.
Lan yanıma geldin zaten.
Ha.
Lan. Okur. Yemin ediyorum akılsız.
Dur kill çekeyim. Dur ben de senin yanına gideceğim. Neredeyim? Evet.
Şimdi devam. Burayı bir geçemedim ya.
Dur ben.
Sinir oldum. Tamam. Tamam. Orada merdiven var. Lan buraya bizim kafamız çarpar.
Aa.
Burada. Spawn point.
Aa oraya zaten merdiven koymuş.
Tamam, atlarım zaten. Oğlum şuraya atlayabilirim de bana. Spawn point çekmeyeceğim. Atlarım deme bir çekeyim.
Çek çek.
<laughs> Almasaydım ya akıl sağlam.